Arkadaşlar, fonksiyonlar dersimize hoş geldiniz. Bugün doğrusal fonksiyonların grafiklerini çizip nitel özelliklerini hep beraber araştıracağız. Hemen dersimize başlayalım arkadaşlar. Soru bir. Ne diyor? F eksi birden dokuza soru işareti fx eşittir eksi iki x artı altı fonksiyonunun grafiğini çiziniz, nitel özelliklerini yazınız demiş arkadaşlar. Şimdi bunu ufak ufak yapalım ve tablomuzu çağıralım. Öncelikle arkadaşlar fx'i biz ne yapıyorduk? İşleme tabi tuttuğumuz zaman eksi iki x artı altı fx işleme tabi tutulduğu zaman y oluyordu. Biz x'e sıfır ve y'ye sıfır vererek eksenleri kestiği yerleri görmek isteriz. Y eşittir eksi iki çarpı sıfır artı altı, y de nedir? altıdır. Bu noktaya A noktası diyelim arkadaşlar. A neymiş? sıfıra altı. X ve Y. Sonra bir daha yazdım. Y eşittir eksi iki x artı altı. Bu sefer y'ye sıfır yazdım arkadaşlar. Buradan da ne çıktı? Eksi altı, x üç çıkmış oldu. Bu da bizim B noktası olsun. üçe sıfır. X ve Y. Bizim için arkadaşlar iki tane noktanın bulunmuş olması doğru çizmek için yeterli. Şimdi koordinat sistemimizde bunları yerleştirelim. X'i sıfır, Y'si altı. Böyle bir durumda sıfır olanı kapatıyoruz arkadaşlar. Kapattığım zaman ne kaldı? Y'de altı. O burası. Bu hangi nokta? A noktası. Peki nedir arkadaşlar? Sıfırı gördüm ve kapattım. Ne oldu arkadaşlar? X'te üç. O zaman X'te üç noktası da burasıdır arkadaşlar. Bu da B noktası. Burayı bir doğruyla birleştirdik arkadaşlar. İşte bu bizim fx eşittir eksi iki x artı altı doğrumuzdur arkadaşlar. Peki bu ne demek? Bu bizim tanım kümesi. Yani <clears throat> x eksenindeki yerlerimiz. X eksenindeki çalıştığımız bölge, bizi ilgilendiren bölge, fonksiyonun bize verdiği yer arkadaşlar. Bunları da bulalım arkadaşlar. Nedir? Eksi bir verelim. Y eşittir eksi iki x artı altı. Y eşittir x'e eksi bir verirseniz ne olur arkadaşlar burası? Y eşittir artı iki, sekiz olur. Demek ki farklı bir kalem alayım arkadaşlar. Bizim burası da neymiş?
Eksi bire sekiz noktası arkadaşlar. Peki dokuz verirsek arkadaşlar o da nedir? Y eşittir eksi iki x artı altı. Y eşittir eksi iki çarpı dokuz artı altı. Y eşittir eksi on sekiz artı altıdan y de nedir? Eksi on iki. Onu, orası da neresidir arkadaşlar? Biz x'e dokuz verdik. dokuz verdik ve eksi on iki. Bizim burası da ne arkadaşlar? Görüntü kümemiz. Yani görüntü kümemiz neyi bulmuş olduk? Görüntü kümesinde sekiz ve eksi on iki değerlerini bulmuş olduk. Bu da y ekseni arkadaşlar. Yani benim alabilecek fonksiyonumun değerlerini ben y'de bulurum. Demek ki temize çekersek fonksiyonumuz x'te eksi bire dokuz değerlerini verdiğimiz zaman bu aralıkta sekiz ve eksi on iki y değerlerini alıyormuş arkadaşlar. Yani bizim fonksiyon sonsuza kadar gidiyor iki uçta. Fakat bu vatandaş ne diyor bize? Çalışma hakkı sizin diyor. Eksi bir ile x eşittir eksi bir ile dokuz arasındaki yerlerde geçerli diyor. Buralardaki fonksiyonla ilgili nitel özellikleri, soruları cevaplayınız diyor arkadaşlar. Yani bu sarıya boyadığımız yer. Nitel özelliklerimizi tablosunu da çağıralım arkadaşlar. Bir, sıfırı nedir? Sıfırı dediğimiz arkadaşlar x eksenini kestiğimiz yer, o da nedir arkadaşlar? üçtür. Eğimi nedir? Eğim neydi arkadaşlar? Eğim dik bölü yataydı arkadaşlar. Eğim dik bölü yatay. Yani y bölü x. Ve bir doğrunun hangi noktasından alırsanız alın eğim her yerde aynıdır. Şimdi mesela şuradaki üçgene bakarsak arkadaşlar dikimiz y'miz nedir arkadaşlar? altı. X'imiz kaç? üç. Eğim neymiş? iki. Ama eksi iki. Niye? Kafa sola doğru yatıksa negatif eğim. Kafa sağa doğru yatıksa eğim nedir arkadaşlar? Pozitiftir. Eğimimiz kafa sola doğru yatık nedir? Eksi iki. Daha sonraki yıllarda buranın geniş açı olduğunu, eğimin aynı zamanda tanjant açısı olduğunu ve geniş açıda ikinci bölgede eğimin tanjantın negatif olduğunu, onun için de bunun eksi olduğunu öğreneceğiz. Şimdi demek ki eğimimiz eksi ikiymiş arkadaşlar. Peki işareti. Arkadaşlar bizim üçün sol tarafında yani eksi sonsuzla üç arasında işaretlerimiz ne? X ekseninin üst tarafında olduğu için bunlar pozitiftir arkadaşlar.
Aynı zamanda arkadaşlar üçün sağ tarafında, x ekseninin üçün sağ tarafından artı sonsuza doğru nedir? Negatif değerler alır. Arkadaşlar bakın şurada fonksiyonumuz azalan. Yani bizim eksi sonsuzla üç arasında ve üçten dokuza kadar, yani bu bölgede hep x'lerimiz ne? Azalan. Peki boş bir yer bulalım. Arkadaşlar azalan ne demektir? Arkadaşlar azalan şudur. Mesela bir fonksiyon aldınız. Sıfırda neye gidiyor? altıya gidiyor. birde arkadaşlar dörde gidiyor. Bakın x'lerimiz artıyor ama y'lerimiz azalıyor. ikide ne oluyor arkadaşlar? ikide iki oluyor. üçte sıfır oluyor. Yani bizim x'imiz bir iken y'miz dört. X'imiz sıfır iken y'miz altı. X'imiz iki iken y'miz iki. X'ler artıyor, y'ler azalıyor. Bunun için bu fonksiyon nedir? Bu doğrusal fonksiyonumuz bizim azalan bir fonksiyondur. Daha sonraki yıllarda şimdilik derdimiz birinci dereceden, yani doğru grafikleri. Şu da bir azalandır. Şöyle bir şekilde olsa arkadaşlar. Şimdi gelelim diğer kısımlarımıza. Burada arkadaşlar şurası arkadaşlar bak üçe kadar olan yer. Buraya kadar. Nedir? Pozitif tanımlı, pozitif tanımlı azalan. Şimdi biz x ekseninin üst tarafında olanlar pozitif tanımlı, x ekseninin altında olanlar negatif tanımlıdır arkadaşlar. Burası halen daha azalan ama nasıl? Negatif tanımlı. Artan azalanlık azalan arkadaşlar. Gelelim diğerine, görüntü kümesi. Biz görüntü kümesini ne bulmuştuk arkadaşlar? Görüntü kümesini eksi bir ve dokuzu verince sekize eksi on iki bulmuştuk. Eksi sekize pardon artı sekize eksi on iki. Artı sekiz eksi on iki bulmuştuk arkadaşlar. Peki tanım kümemiz neydi? X'lerdeki değerlerimizin aldığı yerler eksi bire dokuzdu. Peki maksimum değeri, maksimum veya minimum değeri dediği zaman y'de aldığı değer. Y'de aldığı değer. Y'de en yüksek aldığı değer ne arkadaşlar? sekiz. En küçük aldığı değer ne? Bize verilen bu sarı bölgedeki Bizim grafiğimizin en fazla aldığı değer y'de sekiz, en az aldığı değer nedir arkadaşlar? Eksi on iki. Burası da nedir? Maksimum değerimiz sekizdir arkadaşlar. Grafiğin y eksenini kestiği, yani şurası, biz buraya ordinatı diyoruz. Burası nedir? sıfıra altı noktası. Ordinatı nedir buranın? Y eşittir altıdır. X eksenini kestiği yerin apsis değeri az önce de söylemiştik kaçtı? üçtü arkadaşlar. Evet, fonksiyonumuzu şöyle biraz küçültürsek bütün her şeyle fx eşittir eksi iki x artı altı fonksiyonun bütün nitel özelliklerini grafik yardımıyla bulmuş olduk. Gelelim ikinci sorumuza arkadaşlar. İkinci sorumuzda ne diyor? Diyor ki fx eşittir üç x artı on beş fonksiyonun grafiğini çiziniz ve nitel özelliklerini yazınız diyor. Bu sefer tanım kümesini, yani x değerlerini vermemiş, y değerlerini, görüntü kümesini vermiş arkadaşlar. Öyleyse önce biz şu tablomuzu çağıralım. Ne yapıyoruz arkadaşlar biz? Önce x ve y'ye sıfırlar veriyoruz. Fx eşittir arkadaşlar üç x artı on beşti. Buradan fx işlem yaparken y'ye eşit oluyordu. X'e sıfır verin. sıfır verdim. üçe sıfır artı on beş. O da nedir? on beştir arkadaşlar. Bu A noktası. Y eşittir üç x artı on beş. Bu sefer y'ye sıfır verdim. X eksenini kestiği yerde y sıfır, y eksenini kestiği yerde x sıfır arkadaşlar. Artı on beş. Bu tarafa geçti. Eksi on beş eşittir üç x. Burada her tarafı üçe bölersek x ne çıkmış oldu arkadaşlar? beş mi çıktı? Eksi beş çıkmış oldu arkadaşlar. Bunu grafiğimizde, koordinat sistemimizde yerine yerleştirelim arkadaşlar. Şimdi neresiymiş arkadaşlar? Burası da B noktası. sıfıra on beş. A noktası sıfıra on beş. X ve Y, B noktası sıfıra eksi beş noktası arkadaşlar. X ve Y. Biz sıfır olduğu için sıfır kapatıyoruz. Y'de kaçtı arkadaşlar? Y'de on beş. sıfır kapatıyorum. Pardon, burada bir yanlışlık oldu. Y'si on beş. Burada x'i, özür arkadaşlar. X'i eksi beş, y'si sıfır. sıfır kapattım. X'i nedir? Eksi beştir arkadaşlar. Bunu birleştiriyoruz. Bir doğrunun çizilebilmesi için arkadaşlar bize iki tane nokta yeterlidir.
Şimdi arkadaşlar burada bize ne vermiş? Eksi altıya yirmi bir vermiş. Burası nedir? Y ekseni. Yani bana grafikte, fonksiyonda y'de çalışabileceğim sınırları bu. Buna biz ne diyoruz? Görüntü kümesi. Peki x'te çalışacağım sınırları nasıl bulurum? üç x artı on beş eşittir eksi altı. üç x eşittir. Bu bu tarafa geçti. Eksi altı eksi on beş. üç x eksi yirmi bir. X de nedir? Eksi yedidir arkadaşlar. Diğerine bakalım. üç x artı on beş eşittir arkadaşlar. Bu sefer ne? yirmi bir. üç x eşittir altı. X de nedir arkadaşlar buradan? iki. Demek ki bizim tanım kümemiz neymiş arkadaşlar? Eksi yediye ikiymiş arkadaşlar. Yani bizim çalışabileceğimiz yer bize verdiği hak buradaki eksi yedi ile buradaki iki arasında. Peki e, şey olarak nerede arkadaşlar? Y ekseninde sınırımız yirmi bir ile eksi altı arasında. Burayı sarıya boyayalım. Yani bizim çalışacağımız bölge, bize verdiği, çalışma izni verdiği yer bu sarıyla boyadığımız yer arkadaşlar. Şimdi nitel özelliklerimizi bulmak için tablomuzu çağıralım. Burada ne diyor arkadaşlar? Sıfırı nedir? Sıfırına gelince arkadaşlar sıfırı x eksenini kestiği yer nedir? Eksi beş. Eğimi, eğimini şimdilik bekletelim arkadaşlar. İşareti. Arkadaşlar eksi beşten aşağı doğru, yani eksi sonsuzdan eksi beşe kadar nedir arkadaşlar? Negatif. Eksi beşten sonsuza kadar arkadaşlar ne grafiğimiz? Pozitif. Pozitif değerler alıyor. Kafamız sağa doğru yatık. Kafamız sağa doğru yatıksa her zaman artan. Kafamız sola yatıksa azalandır arkadaşlar. Neydi? Bir önceki sorumuzda söylemiştik. X'ler artıyor, Y'ler de artıyor. Artandır arkadaşlar. Bakın X eksi beşte sıfırdı. X arttı iki. Burada e, hangi değeri alıyor? yirmi bir değerini alıyor. Sıfırda on beş değerini alıyor.
Onun için bu fonksiyonumuz nedir arkadaşlar? Artandır. X ekseninde benim çalışmama izin verdiği yer neydi bulmuştuk? Eksi yediye iki idi arkadaşlar. Peki y eksenindeki bana sınırlarımın olduğu nokta neydi? Eksi altı ile yirmi birdi arkadaşlar. Benim maksimum minimum değerim dediği zaman ben y'de aldığım en büyük ve en küçük değere bakıyorum. Y'de en büyük, bu sarıyla boyadığım benim çalışma izni verdiği alanda ne var? Maksimum değerim yirmi bir, minimum değerim nedir arkadaşlar? Maksimum değerim yirmi bir, minimum değerim de nedir arkadaşlar? Eksi altıdır. Peki y eksenini kestiği noktanın ordinatı on beş, x eksenini kestiği noktanın apsis değeri nedir? Eksi beştir arkadaşlar. Neyi yapmadık? Eğimi yapmadık. Şimdi şuradaki siyahla ifade ettiğim yere gelince arkadaşlar, burası on beş, burası eksi beş. Eğim neydi arkadaşlar? Dik bölü yatay ve y bölü x'ti. Nedir? on beş bölü şurasının uzunluğu uzunluk olarak beş olduğu için bölü beş. O da eşittir üç. Kafa sağa yatıksa artan, eğim pozitif. Kafa sola yatıksa arkadaşlar eğim negatif ve azalandır arkadaşlar. O zaman buradan eğimimizi biz kaç bulmuş olduk arkadaşlar? üç bulmuş olduk. Yani fx eşittir üç x artı on beş fonksiyonunun grafiği ve nitel özellikleri budur. Bir soru daha çözüp arkadaşlar dersimizi sonlandıralım. Şimdi gelelim diğer sorumuza. F R'den R'ye fx eşittir x eksi beş fonksiyonunu çiziniz ve nitel özelliklerini yazınız demiş arkadaşlar. Şurası neydi? Tanım kümesi. Tüm reel sayılar. Yani bir eksen düşünün, sayı doğrusu. Buradaki her yeri kullanabilirsiniz. Sınır yok arkadaşlar. Görüntü kümesi nedir arkadaşlar? Reel sayılar. Yani y'de de nedir arkadaşlar? Bir sınır yok. Eksi sonsuzdan artı sonsuza kadar y ekseninde de bir sınırımız yok arkadaşlar. Şimdi biz fx eşittir x eksi beşti. Fx çalışacağı zaman y elbisesini giyiyordu. Giysin. Peki biz tablomuzu çağıralım.
X'e sıfır verirsek y eşittir sıfır eksi beşten eksi beştir. Bu A noktası olsun. Peki y'ye sıfır verirsek sıfır x eksi beş eksi beş öbür tarafa geçti. Artı beş, bu da B noktasıdır arkadaşlar. Şimdi koordinat sistemimizi çağıralım. Ne demişiz? sıfıra eksi beş. Y'si eksi beş, x'i beş olan nokta. Şöyle bir grafik çizersek grafiğimiz şöyle gidiyor arkadaşlar. Bir tık şeklimizi ufak ufak küçültelim. Bu nedir? Fx eşittir x eksi beştir arkadaşlar. Peki arkadaşlar biz ne biliyoruz? X ekseninde de y ekseninde de bir sınır yok. O zaman görüntü kümemiz tüm reel sayılar, tanım kümemiz tüm reel sayılar. X'te ve y ekseninde istediğimiz değerleri alıyoruz. O zaman maksimum ve minimum değerimiz sonsuzdur arkadaşlar. Yoktur arkadaşlar. Buradan arkadaşlar e, nitel özelliklerimiz için grafiğimizi çağıralım. Sıfırı, sıfırı x eksenini nerede kesiyor? beş noktasında kesiyor arkadaşlar. Yani x eksenini kestiği yerin apsis değeri beş, y eksenini kestiği yerin apsis değeri eksi beştir arkadaşlar. Şimdi maksimum değeri yok arkadaşlar. Minimum değeri yok arkadaşlar. Buraya e, artı sonsuz, eksi sonsuz da diyebilirsiniz. Çünkü gidiyor arkadaşlar. Biz bulamıyoruz ama bu değerler gidiyor. Peki eğimi nedir? Eğimi neydi arkadaşlar? Dik bölü yatay. Bizim buradan grafiğimiz şöyle. Burası beş, burası beş arkadaşlar. Eğim neydi arkadaşlar? Eğim dik bölü yataydı. Yani y ekseni bölü x ekseniydi. Uzunluk olarak burası beş, beşe beş. Onun için burası nedir? birdir. Kafa sağa yatıksa arkadaşlar eğim pozitif, fonksiyon artan. Kafamız sola yatıksa eğim negatif ve azalandı. Bizim fonksiyonumuzun grafiği ne? Sağa yatık. O zaman eğimimizi bir, bir bulduk.
Eğimi bir bulduk. Ve biz ne bulduk arkadaşlar bunu? Artan bulduk. İşaretine gelince arkadaşlar burası da fonksiyonun x ekseninin altında olduğu için eksi sonsuzdan beşe kadar, eksi sonsuzla beşe kadar negatif, eksi işaretli, beşten artı sonsuza kadar pozitif artı işaretlidir arkadaşlar. Tanım kümemiz ne vermiş arkadaşlar? Reel sayılar, reel sayılar, görüntü kümemiz reel sayılar, sınırımız yok arkadaşlar. Burada şunu da yapabiliriz arkadaşlar. Doğru grafikler her zaman birebirdir. Niye? Hep farklı farklı değerler alıyor arkadaşlar. Ve örtendir. Peki bu ne demektir arkadaşlar? Mesela fonksiyonu daha sonraki zamanlarda göreceğiz. Şöyle bir grafik olsa. Bakın bu değerle bu değer aynı. Yani atıyorum üç ile beşte yedi değerini almış. Bu arkadaşlar birebir değil. Niye? üçte de yediyi almış, beşte de yediyi almış. Ama bizim doğrumuzda hep farklı değerler aldığı için bu fonksiyon nedir? bire birdir. Peki örten midir? Evet. Mesela fonksiyon şöyle olsa, diyelim ki şu noktayı örtmemiş arkadaşlar. Burada bir değeri yok. Ama bu devam ediyor arkadaşlar. Artı sonsuz, eksi sonsuz devam ediyor tüm reel sayılarda. Onun için bu aynı zamanda da nedir? Örten bir fonksiyondur arkadaşlar. Bugünkü dersimizin de sonuna geldik arkadaşlar. Bu derslerin devamının gelebilmesi için abone değilseniz abone olmayı, arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmayınız. Hoşça kalınız arkadaşlar.